Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, dün yirmi üç Nisan'da coşkuyla e, yeni bir bayram kutlayacaktık ama pek de öyle olmadı. En azından İstanbul'da yaşayanlar için e, depremle yüzleştik dün bir kez daha. Gerçekten çok korkutucuydu. Ben kendi adıma çok korktum. Umarım son olur diyelim. E, tabii bir taraftan günlük hayat, e, rutinimiz, ekonomi, her şey kaldığı yerden devam ediyor. Onları da konuşacağız. Bayram Bey'le karşımızda başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Ebru Hanım.
Siz nerede yakalandınız, evde miydiniz depremde?
Evet evet evdeydim. Öncelikle deprem gelip geçti ama payidar olan devletimiz, önce devletimizin Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüz beşinci yıl dönümü ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı canı gönülden kutluyorum. Bizim için en önemlisi bu. Bu çünkü payidar kalacak. Ömrümüz boyunca payidar kalacak. Bizden nesiller boyu payidar kalacak. Dünya var olduğu sürece payidar kalacak bir devletimiz var. Bu devletimizi bize kuran, dünyada ilk defa bir çocuk bayramı bize armağan eden
Evet.
devletimizin kurucusu, Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk ve bütün silah arkadaşlarının ruhları şad olsun. Onları saygıyla anıyorum. Evet, depreme gelelim. Depreme geldiğimiz zaman bu depremin olacağı belli. Ee, e, deprem doğal bir afet. Buna çok önlem almak çok mümkün değil. Ee, bir tek e, binalarımızı, yollarımızı, kamu e, hizmet alanlarını, otoyolları, köprüleri sağlamlaştırmamız gerekiyor. Ama maalesef ne merkezi yönetim ne şehir yönetimleri bunlara gerekli önemi vermiyor. Herkes politika peşinde. Maalesef böyle. Ee, kimse bir araya gelip işbirliği yapmıyor. Bu da maalesef bu kez olmadı. Umarım bundan sonra da olmaz ama daha önceki depremlerde bir dünya can ve mal kaybımıza neden oldu.
Evet.
Umarım bundan ders alırlar. Bu bize bir uyarı niteliğinde olması lazım. altı nokta ikilik deprem bir uyarı niteliğinde ama bütün uzmanların birleşi nokta e, Büyük İstanbul depreminin henüz olmadığı şeklinde ve arka arkaya olma ihtimali son derece yüksek olduğu şeklinde. Çünkü iki fay ayrı ayrı kırılma, kırılması bekleniyor uzmanların söylediği. Umarım o faylar kırılana kadar devleti yöneten siyasiler ister yerel ister merkezi, merkezi hükümetten bunu görürler. Çünkü İstanbul Türkiye'nin ekonomisinin yüzde otuz buçuğu. Bunu herkes bilsin. Ve bu milleti de buraya sokuşturmanın bir alemi yok.
Evet.
Niye buraya sokuşturuyorlar anlamış değiliz. Niye yeni binalar yapılır da mevcut binalar yenilenmez, kentsel kent yeniden yapılanmaz? Ee, bunu anlamak pek maalesef mümkün değil Ebru Hanım.
Evet. Kesinlikle öyle. Tabii bir iki cümle de G S M operatörleri için kullanmak gerekiyor galiba. Ay başında faturaları şişirmeyi biliyorlar ama diğer taraftan böyle bir şeyi Ve yüzleştiğimiz zaman kesinlikle e, hiçbir işe yaramıyorlar.
Evet. Ebru Hanım, dünyanın, dünyanın en pahalı G S M hizmetini alıyoruz. Ama buna rağmen bu G S M şirketleri yönetenler ya da patronları veya hepsi beraber, kamu da dahil, bunları denetleyen kurumlar da dahil, maalesef hiçbir şey yapmıyor. Ve biz annemizi babamızı deprem olduğu zaman ulaşamıyoruz.
Evet.
Bizi bunlara iki tane tekele niye mahkum ettiklerini anlamıyorum. Üç tekele niye mahkum ettiklerini anlamıyorum. Ya bunlar için gerekli önlemler alınacak. Çünkü bu kamu hizmeti. Sırf ticari hizmet değil, ulaşım veya haberleşme. Çok önemli bir konu. Stratejik bir konu. Ama maalesef yani işte bir öncekinde on beş milyon ceza almış. on beş milyon lira nedir ki ya? Ne yaptı bu firmalar? Niye denetlemiyorsunuz? Neden hesap sormuyorsunuz? Hesap sorduğu zaman gereği neden yapılmıyor? Yani cezası olmayan yasa olmaz. Cezası olmayan denetleme de olmaz. Denetleme yapıyorsun on beş bin ceza veriyorum. Öyle bir ceza yok.
Haklısınız.
Mantıklı olması lazım. Önemiyle mantıklı olması lazım. Gerekiyorsa kamulaştıracaksın. Ama biz annemizi, babamızı, bir Türk milleti annesi babasını arayamayacak kadar aciz G S M operatörlerine, telekom operatörlerine sahip olmamalı. Bunlar bu kadar aciz olmamalı. doksan dokuz depreminde yaşadık. Daha sonraki ara depremde yaşadık. Burada yaşadık. İşte Maraş merkezli, Adıyaman merkezli depremlerde yaşadık. Niye? Niye biz bunları yaşayalım ya günümüzde? Herkes bizi kıskanıyor ya. Çin on gigabaytlık şeye geçerken, banda geçerken biz hala sürünüyoruz. Niye? Ve adamlar bizden daha ucuz telefon hizmeti alıyor. Hani kusura bakmayın, kamu kesimi maalesef birçok yerde görevini yapmıyor.
Evet, maalesef.
Gerek merkez yönetim, gerek şehir yönetimleri. Mantıklı değil yapılanlar hiçbirisi.
Evet. Peki. Öf, umarız dediğimiz gibi yani bu son olur, konuşmak zorunda kalmayız. E, çünkü bazı uzmanlar da hani bunun e, Marmara depreminin sonu olduğunu söylüyor Şener Hoca gibi. Umarız onlar haklı çıkarlar diyelim, ekonomiye dönelim o zaman. E, bir taraftan e, Trump Çin'e zeytin dalı uzattı gibi görülüyor. Peki bunun e, Çin ve Amerikan ticaret savaşında bir yumuşama sinyali mi? Bunun etkileri ne olur? E, birazcık onu konuşacağız ama herhalde bugünlerde yüz güldüren bir tek şey var. E, o da altın, altın yatırımcısının yüzünü güldürmeye devam ediyor. Altın fiyatları içinde tüm hesap öne çekildi. E, bekleyin daha bitmedi mesajları geliyor altın için. E, ayrıca e, bir de e, Koç Üniversitesi bir anket yayınlamış. Onda da e, hem halkın enflasyon kaygısı giderek artıyor diyor. Ayrıca altın ve doları da e, güvenli liman olarak görüyor vatandaşlar. Tabii kaygı da en çok gençlerde ve yaşlılarda varmış. Dilerseniz altınla başlayalım. Ondan sonra daha soracağım pek çok şey var.
Evet Ebru Hanım, e, altın yükseliyor, yükselmeye devam ediyor. Şimdi bir gevşeme yaşadı. Trump'ın zeytin dalıyla beraber iki yüz elli dolarlık bir gevşeme yaşadı. Ama yoluna devam edecek gibi görünüyor. Çünkü Amerika'daki yönetim şu an gerekli güveni veremiyor. Trump bir zeytin dalı uzattı. Bu Amerika'nın müesses nizamının devreye girdiğini gösteriyor. Çünkü Trump'ın konuşmasından birkaç saat evvel Amerikan Hazine Bakanı ilk açıklamayı yaptı. Amerika'daki bankaların C E O'larını topladı. Bu sürdürülebilir değil. Biz de Çin'den yeniden masaya oturuyoruz. Çok şeyi düzenleyeceğiz dedi.
Evet.
Artık bundan ötesi yok. Çünkü Amerika'da Amerikan devlet başkanları Amerika'nın müesses nizamının çizdiği politikanın dışına çıkması olasılığı yüzde beşi geçmez. Yok öyle bir şey. Çünkü devlet belirliyor politika, siyasetçi değil. Bizdeki gibi kişiler iki dudağı arasında olmuyor politika. Dolayısıyla der ki buraya kadar. Buna kadar sürdürülebilir göreceğiz.
Hı hı.
Ama şu kesin ki e, Çin'le ve diğer ülkelerle e, gümrükleri yeniden düzenleyecekler. Daha mantıklı hale gelecek. Burada bir şey de şu, Amerika'nın e, borçlanmaları tahvilleriydi. Amerikan tahvilleri Çin ve benzeri ülkeler satın almadıkları gibi portföyündeki tahvilleri satıyorlardı. Burada hisse senetlerinin bir kaçış olup insanlar tahvile doğru gitti. Amerikan borçlanma <laughs> kağıtlarına doğru gitti. O önemliydi Amerika açısından. Böyle bir operasyon da var işin içerisinde. Bu da bir operasyonun bir parçasıydı. Dolayısıyla şimdi istenen oldu. Müesses nizam istediğine geldi. Dolayısıyla dedi ki şimdi de oturun pazarlık edin. Artık dedi yüzde yüz kırk beşlik gümrük vergileri falan yok. Artık ortalığı yumuşatın. Evet, ortalık yumuşayacak ama tam yumuşamayacak. Yani eskisine dönmesi mümkün değil. Dolayısıyla bu para piyasalarını e, daha çok etkileyecek. Çünkü hisse senetleri piyasaları çok hassastır. E, para piyasaları, altın piyasaları falan gibi daha hassastır. Dolayısıyla hisse senetleri piyasaları eskisi kadar ilgi görecek kanısında değilim. E, önümüzdeki dönemde altın yine yoluna devam edecektir. E, görünen o Amerikan tahvillerinde faizleri epey bir tık yukarı geldi. Orada da e, ciddi bir kar marjı oluştu. Daha ne kadar çıkar bunu hep beraber göreceğiz ama şimdi bugün gelen verilere baktığımız zaman Amerikan işte otuz altı nokta yedi trilyon dolara çıktı Amerika'nın borçlanması. Daha bir altı yedi trilyon daha borçlanması bekleniyor.
Hı hı.
Ee, bu ne demek? Dünyada dolara ulaşım zayıflayacak demek e, önümüzdeki dönemde. E, faizler yukarı doğru gidecek demek Amerikan faizleri. Dünya borçlanmasının baz faizleri, Amerikan faizleri, tahvil faizleri. E, o yukarı doğru gidecek demek. Gelişmekte olan ülkeleri bu olumsuz etkiler mi? Evet, olumsuz etkiler e, görünen o borçlanmaya. Burada Çin'in ve B R I C S'in yaptığı politika son derece akıllıca. Amerikan dolarına karşı rezerv olarak alternatif para üretmeye çalışıyorlar. Tutacak mı? Evet, tutacak gibi görünüyor. Büyük olasılıkla tutacak. Çünkü altına endeksli bir para çıkıyor. Amerika'nın devletinin e, güvenine değil, altına endeksli bir para çıkarma peşindeler.
Hı hı.
Muhtemelen bu para kısa zamanda çıkacak. Bu nedenle altın ve B R I C S ülkeleri, Çin ve B R I C S ülkeleri çok yoğun şekilde altın biriktirdi uzun yıllardan beri ve hala da biriktirmeye devam ediyorlar. E, benzer ülkelerde bir tek benim anlamadığım nokta şu. Bizim Merkez Bankası Neden e, altın satıp da Amerikan tahvili alıyor bunu anlamış değilim. <laughs> Açıkçası isterseniz. Yani neye şirin görünmeye çalıştığını anlamış değilim. Altının çıkacağını bütün dünya bankaları her gün açıklıyor ve artmaya devam edecek. Neden yaptığını çok anlamış değilim. E, dolayısıyla önümüzdeki dönemde altını aşağı çekebilecek bir nokta yok. Evet, yavaş yavaş inişler çıkışlar olacaktı ama genelde yön yukarı doğru devam edecek görünüyor. Türkiye'de de insanlar kaygılı. Dünya ülkelerinden, Amerika'dakilerden iki üç kat daha kaygılıyız. Neden? Çünkü bizdeki siyasal çalkantılar bitmiyor.
Evet.
Siyasetçiler bir türlü vatandaşın kafasını rahat ettirmiyor. Siyasetçiler e, kendilerine güvenilsini istemiyor mudur? Nedendir? Nasıl bir akıldır? Onu da anlamış değilim. Güvenmediği için vatandaş da altına ve Amerikan dolarına gidiyor. Bu da dünyada değer kaybeden Amerikan dolarını biz de yukarı doğru itiyor.
Bize değer kazanmasını öneriyor.
Biz de yukarı doğru itiyor. Yani bunun karşılığında ben önümüzdeki dönemde mal fiyatlarının, özellikle gıda fiyatlarının çok artacak kanısındayım. Dolayısıyla toprak çok kıymetli hale gelecek. Altın dışında toprak çok kıymetli hale gelecek gibi görünüyor. Gıda maddelerinden dolayı. E, o da iyi bir yatırım aracı olabilir İstanbul dışında. İyi bir yatırım aracı olabilir gibi görünüyor.
Evet. Peki az önce dediniz ki e, bütün merkez bankaları altın alırken bizim Merkez Bankası e, Amerikan tahvili alıyor. Amerikan tahvili alıyor ama bir taraftan da Amerikan dolarını satmaya devam ediyor. Yani on dokuz Mart haftasından bu yana e, yaklaşık e, kırk dokuz buçuk milyar e, dolarlık dolar satmışız. Yani hani baktığımız zaman bir de bu Merkez Bankası'nın faiz kararı öncesinde de ciddi dolar satılmış. Yani on sekiz Nisan haftasının en yüklü satışı da e, para Para Piyasası Kurulu'nun öncesinde yapılmış.
Evet. Şimdi Ebru Hanım, e, insanların dolara talebi devam ediyor. Hani kur korumalı mevduattaki dolarda kalan paralar dolara doğru gidiyor.
Evet.
İçerideki belirsizlik o kadar çok artıyor ki maalesef Ankara'da siyaset o kadar çalkantılı ki, o kadar e, zirvelerde ki e, insanlar ne yap edip e, dolara dönmeye çalışıyor. Lazım olabilir diye. Bir de en önemli nokta şu, aslında gözden kaçırdıkları bir nokta var. Türk vatandaşları şu an gidip dolar alıp e, çevre ülkelerde konut almaya başladılar. Şimdi çok ciddi sıkıntı.
Evet.
Neden biliyor musunuz? İçerideki fiyatlar kurun baskılanmasından, yanlış politikadan dolayı öyle bir hale geldi ki yani dünyanın en yüksek konutunu, konutunu biz oturuyoruz. En yüksek kirasını biz oturuyoruz. Metrekare başına en yüksek e, parayı biz ödüyoruz. Ya bu olacak şey değil ki. Bizim gelirimiz öyle bir gelir ki dünyanın en zengin ülkesi değil ki. Dünyanın en fakir ülkelerinden biriyiz. Enflasyonu en yüksek ülkelerden biriyiz. Ama dünyanın en büyük, en pahalı gıdasını yiyoruz. En pahalı hizmetini alıyoruz. En pahalı konutunu oturuyoruz.
Doğru.
Niye?
O zaman ne yapıyoruz? Dışarı gidiyor işte. Vatandaş bir de bunun için döviz alıyor. Bir yastık altına alan var, bir de bunun için döviz alan var.
Hı hı.
Bir de tabii altın e, getiriyor kaçak şekilde. Maalesef bu körükleniyor altın. E, devletin denetimi dışında. E, onun için de döviz al, e, dolar gere- gerekiyor. İnsanlar şu an sürekli dolar almaya devam ediyor. Bundan sonra da alacak zaten. Engelleyemezsiniz. Doların dünyada değer kaybetmesine rağmen doları bir tek şeyi toparlayabilir. E, eğer Trump'ın açıklamasında e, devam ederse gerçekten gümrük vergileri, Amerika'nın koyduğu gümrük vergileri ya da onların deyimiyle tarifeler aşağı doğru gelir ise o zaman Amerikan doları tekrar toparlanır. Bunu unutmamak lazım ama ben uzun vade Amerikan doları çok toparlanacak kanısında değilim. Uzun vade için konuşuyorum. Kısa vade toparlanabilir ama üç beş yıllık, beş yıllık periyotlarda ben doların aşağı doğru geleceği kanısındayım. Çünkü dünyadaki gücünü kaybediyor. Bunu neden yaptıklarını bilmiyorum ama dünyada dolara, doların gücünü kaybettiriyorlar.
Evet.
Bu nedenle herkes altına doğru gidiyor bütün dünya ve önümüzdeki sene içinde dört bin dolarlar, dört bin beş yüz dolarlar konuşuluyor. Olma ihtimali var mı? Evet, son derece dört bin doları geçmesi son derece muhtemel. dört bin beş yüz dolara ulaşması da e, daha zor olasılık olsa da o da muhtemel.
Evet. Peki bir de e, Fatih Karahan'ın açıklamaları vardı. Bir de onu sormak isterim. Aslında bütün konuştuklarımızın e, toplamı gibi. E, dezenflasyon devam ediyor ama riskler canlı e, diyor. Para politikası proaktif olmuştur diyor. Ama e, şöyle diyor, yeniden dolarizasyon riski e, kararlı sıkı para politikasıyla önlendi diyor. E, düşen emtia fiyatları bazı kur etkilerini dengeleyecektir diyor.
Önlenme. Yani şimdi dengelemez. Bakın şimdi Fatih Bey, şimdi her şeyi para piyasası olarak görüyor. Her şey para piyasası değil. Biz iktisatçıyız. Para piyasaları enflasyonu frenlemek için kullanılır.
Evet.
Enflasyon, e, dezenflasyonu başlatmak için kullanılır ama dezenflasyonun devamı için kamu maliyesi tarafı gerekiyor. Bir türlü bunu söylemiyor. Ya hazine harcadıktan sonra sen Merkez Bankası olarak bir şey yapamazsın. Bunu engellemen lazım. Başka yolu var mı? Yok. Bunu engelleyebiliyor, engelleyemiyorsun. O zaman senin faiz artırma, kuru baskılanmanla enflasyon düşmüyor. Artık bunu görmen lazım. Birbirimize samimi olmamız lazım. E, samimi konuşmuyorsun burada, kusura bakma. Burada samimi desin diyebiliyor musun?
Evet.
Hazine harcadığı için enflasyon düşmüyor. Biz gerekli tedbiri alıyoruz diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. E bu faizi sanayi de kaldırmaz bu yüksek faizi. Ne kadar sürdüreceksin? Bir de olmaz şimdi sanayi battığı zaman ne yapacağım? Bak kapasite kullanım oranları yetmiş dörde gelmiş. Şey bile, şeyden bile daha düşük. Ne diyorsunuz? Ee, pandemi döneminden bile daha düşük seviye gelmiş. iki bin on sekizden bu yanaki en düşük seviye. Güven endeksleri düşmüş. Kapasite kullanım oranları düşmüş fabrikaların. Şey, işsizlik başlamış.
Evet.
Aldı başına gidiyor. E Sen diyorsun ki sıkı para politikası sürdüreceğim. E, enflasyonu düşürmüyor ki o. Yetmiyor enflasyona. Bunu artık kabul etmen lazım ha. Bir türlü siyaset kanadına dokunmuyor. Aman ha cız diyor. Asıl, asıl kabahat orası. Diyeceksin ki merkez hükümet sen harcamalarını kısmadığı için ben ne yaparsam yapayım sıkı para politikasını gırtlağını da sıksam olmuyor. Ben frenleyebiliyorum ama fren tutmuyor, bir süre sonra sen devam ediyor. Senin önünde duramıyorum demesi lazım.
Evet.
Diyor mu demiyor. Sıkıntı burada. Dolayısıyla Türkiye'de dolar enflasyonu aldı başını gidiyor. Sayın Merkez Bankası Başkanı dediği gibi değil. Dolar mevduatlarındaki artışa bakın. kırk dokuz buçuk milyar doları kime sattın o zaman? Dolarizasyonu engelliyordun. Biraz samimi olacağız.
Evet.
Ya yok öyle bir şey yani. Rakamlar ortada. Dolayısıyla Türkiye'de dolar patladı gidiyor Ebru Hanım.
Evet.
Bunu halen engelleyemediler, engelleyemiyorlardı.
Evet. Peki, bugün o zaman böyle noktalıyoruz. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize bizi vakit ayırıp izledikleri için.
Yani
Yarın görüşmek dileğiyle diye umut ediyoruz. Hoşça kalın.
yarın görüşmek üzere.